Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LOL Prime hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Prime Gaming sitesine git. Prime Gaming'de ara çubuğunu kullanarak veya sayfayı aşağıya kaydırarak ganimetlerini almak istediğiniz oyunu bul. Oyuna tıkla, adımları takip et. Bunlar senin tercih ettiğin Riot hesabına giriş yapabileceğin sayfaya yönlendirecek. Onun dışında Riot hesabınızın ticket bölümünden LOL Prime hesabınızın değiştirilmesini talep ederek de LOL Prime hesabınızı, yani LoL'e bağlı Prime hesabınızı kolaylıkla değiştirebilir, güncelleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.